Tandaşlar.
Tamam tamam.
E, tanem, isim, ismim Tanem olduğu için Tandaşlar diyorum artık size.
<laughs>
Lakabımız Tandaş. Çok güzel. Aa, az önce buradaydılar. Arkadaşlar bakın hiçbir yerde yok. Gelin kediyi arayalım. Nerede bu? Daha yeni doğum yaptı. Yavruları daha bile açamıyordu.
Aa, Atay gitmek yasaktı.
Ya doğru. Ee, nerede olabilir ki bu kedi? Gelin burada, burası sıcak hem.
Suya, suya yarda. Sen oraya bak, ben buraya ya.
Arkadaşlar
Hiç bulamadım.
burada bizim kedilere koyduğumuz mamayla su vardı.
Nerede onlar? Tavuk.
Bilmiyorum şu an. Ne oluyor ya bu kediye? Verdim. Elimle şırıngayla içirdim ben onları.
Of ya, ben halledemeyeceğim. Sen kamerayı tut.
İyi tamam ya. Arkadaşlar nerede olabilir bu?
Ben de şu anda yirmi dokuz dayısını bunu takip ediyorum.
Evet şu an elleri acımıştı sesini artık kamera tutmaktan. Beni üç seferdir çekiyor. Arkadaşlar buralara baksanıza. Yok buralarda hiçbir yerde. Aa, var mı ki?
Bu ne ya? Nerede?
Bakın oynadı. <laughs> Korkuyorum. Gelin o zaman buralarda bir yerde.
Hamam böceği. <laughs> Hamam böceği.
Ve buralarda bir yerde mi? Yavrular o kadar küçük ki gözükmüyor bile. Bembeyazlar arkadaşlar. Onu sabahleyin asla göremezsiniz. Bembeyazlar o kadar beyaz. Aa. Bizim oraya koysu. Niye?
İyi.
İyi Serap teyze.
İçeride temizlik.
İçeride. Temizlik. Arkadaşlar ne teyzem geçti. Ondan neyse. Bakın burada burada su yoktu.
Ben de buraya geldim.
Burada vardı. Senin yüzünü gösteremem.
Evet.
Gösterebilirim. Kıyafetini falan. Bunu tanıyadığınızda
<laughs>
neyse. Ee, evet arkadaşlar tandaşlar.
Tamam.
Hiçbir yerde yok şu an tandaşlar.
Aa! Bu ne arıyor?
Ne?
Aa! Arkadaşlar beni göster.
Arkadaşlar çöp kovası. Biz çöp kovası koymuş muyduk buraya?
Konum skorda duyuyordu o.
Evet. O arkadaşlar çöp kovası burada duruyordu. Ve bakın nereye gelmiş. Allah Allah, içindeki çöpler de duruyor. Hani babam yapmış olamaz çünkü babam ertesi gün temizledi burayı.
Ya bir ses, ya bir ses duyuyor musun ya? Ses.
Arkadaşlar kedi inlemesi.
Bir daha duyuyor musun?
Arkadaşlar şuradan geliyor sanırım.
Hayır hayır buradan gelmiyormuş. Ya ya burada yavrular vardı.
Of, çok korkuyorum.
Burada.
Acaba yedi mi?
Ya yavrusunu yiyecek kadar da değil ya. Buraya da saklanıyor kediler.
Nerede ya? Arkadaşlar yer katın gelsin.
Burada değil. Arkadaşlar like atın. Bakın çok korkuyorum şu an. Lanetli evdeyiz. Arkadaşlar duyduğuma göre burası lanetli evmiş. Biz şu an kendi evimizde değiliz. Lanetli bir evdeyiz.
Arkadaşlar az önce söyledim. Evet.
Lanetli evdeyiz.
Arkadaşlar sonra bir ya.
Çok korkuyorum. Bakın böyle şeyler falan var. Korkutmak için ipler falan. Bakın. Ay bismillahirrahmanirrahim. O neydi kız?
Tı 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 tı.
O neydi kız kız?
Çok çekeriz bunlara.
Aman neyse. Ay tövbe bismillah. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Kaç! Kaç adam canını kurtar.
Ama kaç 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 kaç. Kaçacak bir yerde yok ki. İki büklüm bir yerdeyiz. Arkadaşlar tam başlar. Of çok korkuyorum.
Ben buna böyle bineyim ya bebek gibi.
Tam başlar. Tam başlar. Burada bir yoktu değil mi bu?
Arkadaşlar.
Bakın.
Ya.
Aa, o. Dünya ne? Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Bakın ben buna bebek gibi bineyim.
Evet ay, yüzünü gösterdim. Dur şöyle göstereyim. Neyse tam böyle biniyor. Arkadaşlar ben şu an korkuyorum. İki büklüm bir yerdeyiz. <coughs> Arkadaşlar üç kere kedi, lanetli kedi dediğinizde geliyormuş, bir deneyelim.
Kedi, kedi, kedi. Tanem.
Ses geliyor. Tam korkuyorum.
Yakıyorsun ya.
Ah! Ah! Tam başlar. Ellerim neden boğulur?
Benim neden bir elim gitti?
Olmuyor. Olmuyor. Düştüm. Ondan sonra ne olduğunu bilmiyorum. Ayaklarımda bağlı. Nasıl ineceğim ben şimdi yere? Neyse arkadaşlar.
Astım, astım.
Arkadaşlar benim anahtarım yok ya.
As, as, as. Nerede?
Arkadaşlar benim iple bağlamış. Makas da yok.
Sen burada dur, ben arıyorum, tamam mı?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda ben Arkadaşlar ben şu anda arıyorum anahtarı ama bu ah buldum. Buldum.
Ben de geldim.
Hemen gel.
Öykü videoyu baştan kapat ya.